Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir bilançosu yeni gelen hisseler adlı video programımıza hoş geldiniz. Başlıktan da anlaşılacağı veçile bu videomuzun mevzuu bilançosu yeni gelen hisseler. Bunların yayınladıkları verileri alıp kendi yazdığım Excel tablolarına aktaracak, statik usulde inceleyeceğim. Çıkan sonuçları size takdim edeceğim. Hazır mısınız? Buyurun başlayalım. Kanalımızın katıl üyelikleri açıldı. Bu kanal sizin kanalınız. Kanalınız sizlerin yardım ve destekleriyle büyüyecek. Kanalımızı birlikte büyütüp birlikte başarmak isteyen dostlarımızın yapacağı tek şey videoların altında bulunan katıl tuşuna ya da katıl linkine tıklamak. Hangisine tıklarsanız tıklayın, böyle bir ekran karşınıza gelecek. Burada bulunan seçeneklerden birini tercih ederek kanalınıza yardım ve destekte bulunabileceksiniz. Özel üyeler yapacağım bazı canlı yayınlara katılabileceklerdir. Diplomat üyeler kendilerine yapacağım canlı yayınlarda hisse tahlil talebinde bulunabileceklerdir. Profesörler çoğu canlı yayına katılabilecekler, katıldıkları yayında veya yorumlarda hisse tahlil talebinde bulunabileceklerdir. Paşalar çoğu canlı yayınlara katılabilecekler ve kazandırma ihtimali yüksek hisse videolarını izleyebileceklerdir. Fon yöneticileri tüm videoları izleyebilecek ve aslandan onay alan hisseleri ilk öğrenenler olacaklardır. İsterlerse portföylerini benimle düzenleyebileceklerdir. Paşalar ve fon yöneticileri benimle Instagram adresimden iletişime geçebileceklerdir. Tüm katıl üyelerine yaptıkları ve yapacakları destekten dolayı teşekkür ederim. Birlikte başaracak, birlikte kazanacağız. EBEBK mağazacılık elli beş seksen beş işlem gören fiyatı. yüz altmış milyon ödenmiş sermayesi, dört milyar altı yüz yirmi dört milyon öz sermayesi var. yüz seksen dört milyon esas faaliyet karı, bir milyar beş yüz elli milyon net esas faaliyet karı. Dönem karı zarar etmiş, eksi iki yüz seksen altı bin lira. Hisse başına karı da kaçınılmaz olarak ekside. sekiz milyar sekiz yüz seksen dört milyon dönen varlıkları var. yedi milyar sekiz yüz doksan milyon kısa vadeli borcu var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Olması gereken ederi yirmi sekiz lira doksan kuruş. Olması gereken ederin üstünde fiyatlanıyor. bir doksan üç piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. F K'sı eksi otuz bir bin iki yüz otuz sekiz yıl. İnsanlığın yaratıldığı Hazreti Adem dönemine gideceğiz. Orada yatırım yapacağız. O yatırdığımız parayı daha yeni amorti etme imkanımız bile yok. Bu kadar karlılığı kötü bir şirket. Hedef fiyat ortalaması otuz sekiz doksan üç. Bilanço gördüğünüz gibi yükselmeden, yatırımcısına para kazandırmadan yana değil. Ama her zaman söylediğim gibi para sizin, karar sizin. Daha ileri bilgiler almak istiyorsanız lütfen katıl üyesi olunuz. Katıl üyesi olduğunuz zaman sağ tarafta gördüğünüz sayfalardaki tüm verileri alır, pek çok yatırımcıdan öne geçecek bilgiler sahibi olabilirsiniz. Elhamdülillah. Ereğli Demir Çelik yirmi yedi elli borsada işlem gören fiyatı. yedi milyar ödenmiş sermayesi, iki yüz yetmiş dokuz milyar öz sermayesi var. beş milyar dokuz yüz yirmi dört milyon esas faaliyet karı, beş milyar kırk altı milyon net esas faaliyet karı var. iki milyar beş yüz on altı milyon dönem karı. Hisse başına kar otuz altı kuruş. iki yüz yirmi dokuz milyar dönen varlıkları var. yüz iki milyar kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Olması gereken ederi otuz dokuz lira doksan yedi kuruş. Olması gereken ederin altında fiyatlanarak iskonto bırakıyor. sıfır altmış dokuz piyasa değeri bölü defter değeri var. F K'sı yetmiş altı nokta elli yıl.
Hedef fiyat ortalaması on altı kırk yedi. Goodyear lastikleri Goody on altı otuz yedi borsada işlem gören fiyatı. iki yüz yetmiş milyon ödenmiş sermayesi, üç milyar altmış altı milyon öz sermayesi var. Esas faaliyet karı zararda eksi yedi yüz yetmiş sekiz milyon. Net esas faaliyet karı altı yüz otuz dokuz milyon. Dönem karı bir milyar beş yüz seksen dokuz milyon ekside. Kaçınılmaz olarak hisse başına karı da beş lira seksen dokuz kuruş negatif. on milyar yüz otuz üç milyon dönen varlıkları var. on bir milyar beş yüz yetmiş üç milyon kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyecek paraya, nakit orana, likit orana sahip değil. Para bulmak zorunda. Net işletme sermayesi açık. Net işletme sermayesi açık veren şirketlerde sorunlu, müşkil şirketler olduğunu benden daha iyi biliyorsunuz. Olması gereken eder on bir otuz altı. Olması gereken ederin üstünde fiyatlanıyor. bir nokta kırk dört piyasa değeri bölü defter değeri oranına sahip. Eksi iki nokta yetmiş sekiz yıl F K'sı var. Bilançosunun diğer bütün ögeleri düşmeden yana. Zaten şu anda da eksi yüzde üç aşağı yönde. Bilançonun rakamları kesinlikle ve kesinlikle yatırımcıya para kazanma eğiliminde, meylinde değil. Ama bu demek değil ki bir dehçi gelir, bir fon gelir, şirketi kırbaçlayıp yukarı götürmez. Elbette bunlar ihtimal dahilinde ama bilançonun kendi gücü yukarıya doğru gitme anlamında maalesef yok. Hatsan Gemi kırk dört yetmiş altı işlem gören fiyat, iki yüz yirmi bir milyon ödenmiş sermaye, altı milyar öz sermayeye sahip. Esas faaliyet karı üç yüz otuz altı milyon. Net esas faaliyet karı yüz seksen beş milyon, dönem karı iki yüz elli yedi milyon. Hisse başına karı bir lira on altı kuruş. iki milyar otuz milyon dönen varlıkları var. bir milyar iki yüz on üç milyon kısa vadeli borçları var. Şirket isterse kısa vadelerini kolaylıkla ödeyebildiği gibi uzun vadeli borçlarını da ödeyebilir. Olması gereken eder yirmi yedi sıfır dokuz. Olması gereken ederin oldukça üstünde borsada işlem görüyor. bir nokta altmış beş piyasa değeri bölü defter değeri oranına sahip. otuz sekiz nokta elli altı yıl F K'sı var. Hedef fiyat ortalaması otuz altı altmış yedi. Bilançosu geldikten bu tarafa yüzde beş yatırımcısına para kaybettirmiş. Gördüğünüz gibi bilançonun hedef fiyatı hariç hiçbir fiyatı cari fiyatının üstünde değil. Yani bilançoda yukarı temayül maalesef gözükmüyor. İskenderun Demir Çelik otuz sekiz otuz iki borsada işlem gören fiyatı, iki milyar dokuz yüz milyon ödenmiş sermayesi, yüz kırk bir milyar öz sermayesi var. Esas faaliyet karı dört milyar dokuz yüz seksen iki milyon. Net esas faaliyet karı dört milyar beş yüz altmış bir milyon. Dönem karı dört milyar altı yüz otuz milyon. Hisse başına karı bir nokta altmış lira. Dönen varlıkları doksan bir milyar dokuz yüz üç milyon. Kısa vadeli borçları kırk milyar, uzun vadeli borçları kırk bir milyar. Şirket isterse kısa vadeli borçlarını ödeyebildiği gibi uzun vadeli borçlarını da kolaylıkla ödeyebiliyor. Olması gereken ederi kırk sekiz lira yetmiş kuruş. Olması gereken ederin altında fiyatlanıyor. İskonto bırakmış gözüküyor. Piyasa değeri bölü defter değeri sıfır yetmiş dokuz, F K'sı yirmi dört yıl. Hedef fiyat ortalaması yirmi beş kırk dokuz. Bilançosu geleli beri yüzde iki para kazanmış durumda. Her zaman vurguladığım cümleyi tekrar ediyorum. Para sizin, karar sizin. Ama lütfen hisselerin güvenlik duvarlarını bizden isteyin. Ve çok daha ayrıntılı, kaliteli bilgi almak için katıl üyesi olun. Güvenlik duvarları paranızı, emniyet kemeri hayatınızı kurtarır. Koleksiyon Mobilya beş nokta seksen şu anda işlem gören fiyatı.
dört yüz otuz bir milyon ödenmiş sermayesi, üç milyar iki yüz elli dokuz milyon öz sermayesi var. Esas faaliyet karı on beş milyon. Net esas faaliyet karı yetmiş bir milyon, dönem karı kırk sekiz milyon. Hisse başına karı on bir kuruş. sekiz yüz doksan sekiz milyon dönen varlıkları var. yedi yüz doksan altı milyon kısa vadeli borcu. Şirket kısa vadeli borcunu ödeyebiliyor. Olması gereken ederi yedi lira elli beş kuruş. Olması gereken ederin altında fiyatlanıp iskonto bıraktığını iddia ediyor. sıfır yetmiş yedi piyasa değeri bölü defter değeri elli iki nokta sıfır dokuz yıl F K'sı var. iki doksan yedi hedef fiyat ortalaması, bilançosu geleli beri yüzde iki yatırımcısına para kazandırmış. Bilanço cüzi de olsa para kazandırma meylini gösteriyor. Lila Kağıt yirmi dokuz on iki borsada işlem gören fiyat. beş yüz doksan milyon ödenmiş sermaye, on beş milyar üç yüz yedi milyon öz sermayeye sahip. bir milyar sekiz yüz yetmiş üç milyon esas faaliyet, bir milyar dört yüz otuz yedi milyon net esas faaliyet karı, bir milyar dört yüz on bir milyon dönem karına sahip ve hisse başına karı iki lira otuz dokuz kuruş olarak bilançoda yerini almış. on milyar yüz yirmi milyon dönem varlıkları var. bir milyar sekiz yüz altmış iki milyon kısa vadeli, yedi yüz otuz dokuz milyon uzun vadeli borcu var. Buradan da anlaşılacağı üzere şirket kısa ve uzun vadeli bütün borçlarını rahatlıkla ödeyebiliyor. Olması gereken ederi yirmi beş doksan beş, olması gereken ederin üstünde fiyatlanıyor. bir nokta on iki piyasa değeri bölü defter değeri var. on iki nokta on yedi yıl F K'sı, otuz bir yetmiş sekiz hedef fiyat ortalaması var. Cüz'i de olsa hedefler yüzde iki bilançosu geleli beri para kazanmış. Eğer siz de kazanma ihtimali çok yüksek, kaybetme olasılığı düşük, yani arkanıza yaslanıp ıslık çalıp kılçıksız kemiksiz para kazanmak istiyorsanız katıl üyesi olun. Katıl üyelerine özel çektiğim videolardaki kazandırma ihtimali çok yüksek, kaybetme olasılığı düşük olan hisse senetlerinin videolarını, analizlerini kanalımızda inceleyip izleyebilirsiniz. Metro Holding beş on beş işlem gören fiyat, beş yüz kırk milyon ödenmiş sermaye, dört milyar dört yüz yetmiş beş milyon öz sermayesi var. yüz doksan dokuz milyon esas faaliyet karı, net esas faaliyet karı ise yirmi milyon zararda. Dönem karı iki yüz kırk dört milyon olarak gerçekleşmiş. Hisse başına karı kırk beş kuruş. Dönen varlıkları altmış bir milyon sekiz yüz yirmi sekiz bin lira, kısa vadeli borçlar on iki milyon. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeyebiliyor. Olması gereken ederi sekiz yirmi dokuz, olması gereken ederin altında fiyatlanarak borsada yatırımcısına iskonto etmiş gözüküyor. Piyasa değeri bölü defter değeri sıfır altmış iki. F K'sı on bir nokta otuz dokuz. Hedef fiyat ortalaması dört lira sıfır bir kuruş. Bilançosu geleli beri yüzde yedi yatırımcısına para kaybettirmiş. Dediğim gibi para sizin, karar sizin. Güvenlik duvarı paranızı, emniyet kemeri hayatınızı kurtarır. Tatgıda on üç sıfır iki işlem gören fiyat iki yüz kırk dört milyon ödenmiş sermaye, üç milyar dokuz yüz kırk altı milyon öz sermaye. iki yüz kırk sekiz milyon esas faaliyet, kırk üç milyon net esas faaliyet karı var. Dönem karı zararda eksi elli iki milyon. Hisse başına karı da kaçınılmaz olarak zarar etmiş, bilançoda yirmi bir kuruş.
yedi milyar beş yüz on bir milyon dönen varlıkları var. altı milyar yüz altı milyon kısa vadeli, altı yüz yetmiş sekiz milyon uzun vadeli borcu var. Bu rakamlardan da anlaşılacağı veçile şirket kısa ve uzun vadeli yekün borcunu ödeme imkan ve kapasitesine sahip. Olması gereken eder on altı on iki, olması gereken ederin altında fiyatlanıyor. Az da olsa iskonto bırakmış gözüküyor. Piyasa değeri bölü defter değeri sıfır seksen bir, F K'sı eksi altmış nokta seksen sekiz yıl. Hedef fiyat ortalaması dokuz seksen yedi. Bilançosu geleli beri yatırımcısına yüzde yedi para kazandırmış. Bu şirket için de aynı şeyi söylüyorum arkadaşlar. Para sizin, karar sizin, patron sizsiniz. Ama arkanıza yaslanıp ıslık çalarak kılçıksız kemiksiz para kazanmak istiyorsanız katıl üyesi olun. Orada kazandırma ihtimali yüksek hisse senetleri öğrenebilirsiniz. Ulaşlar Turizm Yatırım. yirmi dokuz yetmiş sekiz borsada işlem gören fiyat, yirmi beş milyon ödenmiş sermaye, dört yüz otuz altı milyon öz sermayeye sahip. Esas faaliyet karı zararda, net esas faaliyet karı zararda, dönem karı otuz üç milyon. Esas ve net esas faaliyet karları zarardaysa borsa bilançoda gözüken dönem karı bilançonun başka kalemlerinden, yaptığı faaliyetten değil başka kalemlerinden geliyor demektir. Bunu öğrenmek için de bilançonun dipnotlarını okuyabilirsiniz. Hisse başına karı bir lira otuz dört kuruş. iki yüz elli milyon dönem varlıkları var, yüz seksen dokuz milyon kısa vadeli borcu var, elli dört milyon uzun vadeli. Şirket isterse tüm borçlarını ödeyebiliyor. Olması gereken eder on yedi yirmi, olması gereken ederin oldukça üstünde fiyatlanıyor. bir yetmiş üç piyasa değeri bölü defter değeri var. yirmi iki nokta yirmi sekiz fiyat kar oranı var. on iki nokta altmış iki hedef fiyat ortalaması var. Bilançosu geldiğinden bu tarafa yüzde bir yatırımcısına para kaybettirmiş. Gördüğünüz gibi bilançoda yükselme emareleri yok. Evet sevgili dostlar, bu videomuz da burada sona erdi. Soracağınız sorular olursa videonun altına yazın. Ya da katıl üyesi olarak Instagram adresinden bana atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldim. Sürçülisan ettim, saffola. Bana dua etmeyi unutmayın, olur mu? Kanalımıza abone olun, yorum yazın ve beğeni atın. Ve mutlaka katıl üyesi olun. Bize destek verin. Birlikte kazanalım, birlikte başaralım. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.